Ay, nereden başlasam temizliğe? Çok işim var. Ay, şu yerdeki minderleri alayım en iyisi.
Anne, video izleyebilir miyim?
Hayır Chelsea, çok fazla izledin. Hem şu an işim var, olmaz.
Ya, ama ya ben sıkıldım.
Ben geldim. Merhaba Barbie. Merhaba Chelsea. Ah, Sevcan tam zamanında geldin. Bugün biliyorsun temizlik günüm. Chelsea de çok sıkıldı. Biliyorum, biliyorum. Ben de Chelsea'yi dışarı çıkartmaya geldim. Gidelim mi Chelsea?
Ha? Nereye gideceğiz ki?
Sürpriz. Hadi gel bakalım Chelsea. Kolay gelsin Barbie.
Görüşürüz anne.
Görüşürüz kızım. Görüşürüz Sevcan. Şu yastıkları şöyle koyayım.
Nereye geldik?
Açıyorum gözlerini. Ta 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 ta.
Hey! Aa, Luna Park yaşasın. Aa, dönme dolap. İlk önce dönme dolaba bineceğim.
Tamam, ben seni bindireyim.
<laughs> Emniyet kemerim. Hop.
Evet, hazır mısın?
Hazırım. <laughs> Hoppa. <laughs>
Chelsea bak, çarpışan arabalar var. Binmek ister misin?
Evet. <laughs> Aa, şey, birlikte binebiliriz istersen.
Olur.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başla.
<laughs> Hop, oy. <laughs> Ay. <laughs> Hoppa. <laughs>
Ben de vuracağım ya.
Hadi vur.
O bu takıldı.
Hoppa. <laughs>
Kim hediye kazanmak ister?
Ben, ben, ben. Biliyorum. Çarkı çeviriyorum.
Acaba kaç numara gelecek?
Beş numara. Bakalım neymiş?
Acaba hangisi?
Pembe balon.
Yaşasın. <laughs>
Ben de çevireceğim.
Chelsea bekle. Barbie işini bitirmiştir. Biz de artık eve gidelim. Görüşürüz. Chelsea.